Çağatay Ulusoy'la oynamamış Barbara.
Evet.
Bu arada düzeltelim.
Kıvanç Tatlıtuğ'yla.
Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte reklam filminde oynamış.
İnanılmaz. Bak inanılmaz.
Çok yakışmışlar.
Şu an ekranlarda dönen Barbara o Barbara'ymış.
Vay Barbara vay.
<laughs> Barbara dedim ki ben istemsizce ne kadar para aldı acaba dedim. Sen ne dedin?
Bedava bile oynarım dedim yani.
<laughs> Tabii çok, ama fotoğraf çok güzel.
<laughs> Çok güzel. Neyse Yusra'ya geç istersen.
O fotoğraf. Geçelim. Yalnızmış. Mutlu olmak istiyormuş her kadın gibi. Böyle mutluyum diyor. Projelerime odaklıyım diyor. Yani yolu açık olsun dediğimiz isimlerden bir tanesi daha.
Yusra çocukluğundan beri gerçekten çalışıyor. Arka sokaklardan emekliye ayrılabilirdi ama arka sokaklardan Allah'a şükür Yusra sıyrıldın.
Evet.
Yani çok güzel dizi ayrı ama kendini geliştirebilmesi için farklı rollerde de oynaması gerekiyordu. Ve sonunda da bence güzel bir yolda gidiyor. Yani şeyde, aile dizisinde de Serenay ile çok tatlılardı.
Evet doğru. Doğru.
Güzel bence.
Başrolde göreceğimiz projelerde olsun.
Evet ama o yan roller de patlıyor.
Olabilir bence.
Yusra oyunculuğuyla patlatıyor o işi de yani.
Evet yani hani düşün yan roldeyken bu kadar etki yaratan başrolde neler neler yapar.
Bahsediliyor. Aynen öyle.
Bakalım neler olacak. Peki.
Şeye çok tepki geldi biliyor musun?
Neye?
Çağatay'la Demet Özdemir gitti ya Cannes'a.
Evet evet Kana.
Neden Görkem Sevindik de gitmedi dediler. Şey vardı ya hani kötü karakterde Kadir'i oynayan Kadir, Deli Kadir.
Evet doğru. Kadir.
O neden yoktu mesela, o da çünkü çok patladı dizide. Onunla ilgili çok fazla bana mesaj gelmiş.
Buna kim karar veriyor? Yapımcı mı?
Yapımcı bence karar veriyor ve Görkem'in de orada olması gerekiyordu yani, çok şık olurdu.
Bence de yapımcıdır. Ben zaten bu tarz dizilerde sadece başrol oyuncularının bu kadar parlatılıp
Başrolün uçak paraları mı acaba <laughs> pahalı geliyor?
<laughs>
Gerçekten.
yani evet mantıklı sahneleri vardır, belki çekimleri vardır. Yine Pollyanna ben.
Evet.
Hani ama olması lazımdı.
Yani evet, çünkü sadece iki tane olmuyor. Böyle hani kafamızda yer eden karakterler var ya, onları da hani görmek istiyor. Seyirci çok istemiş. Ben seyircinin dediğini söyledim.
Aynen. Halkın sesi olarak konuştuğun için teşekkür ederiz Ece.
Halkın sesiyiz herhalde.
Şimdi değişik bir açıklamayla devam edeceğiz. Tolga Güleç.
Ay, ay o ne talihsiz bir açıklama.
Yani sil baştan oyununu perdeliyorlar, sahneliyorlar.
Hii. İnanamıyorum. Şok geçirdim ben.
Hadi bir o açıklamayı
Ben bir de hatta dedim ki yanlış mı anladım? Tekrar tekrar dinledim.
doğru anladım.
Al bir kere daha.
Ne demiş bir bakalım. Tiyatrolar olsun, daim olsun. Ben tiyatroların daha çok da olması gerektiğini düşünüyorum.
İnşallah.
Ayrı ama bu açıklama ne şimdi?
Bir Tolga Güleç'in yüzündeki makyaj beni çok rahatsız etti. Çok makyaj var. Sen öyle mi diyorsun?
Tiyatronun ışığındandır ama. Sahneden sonra ya ondan. Tiyatroda çünkü o kadar yoğun ışık ki.
Çok makyaj var ya. Aa, yani röportaj yapılacak valla. Bana çok ilk o makyaj.
2 saniye silmesi lazımdı diyorsun.
İlk o makyaj dikkatimi çekti. Sonra açıklama çok talihsiz. Bir kere Aslı Bekiroğlu evet bir oyuncu olabilir ama şu an hani tam böyle en iyi oyuncular arasında sayabileceğimiz bir oyunculuğunu ben kendi adıma söyleyeyim. Hani ben de hani izleyici olarak söylüyorum, çok görmedim. Kıyasladığı isimler Hande Ataizi, Hülya Avşar. Ne olursa olsun kimsenin inkar edemeyeceği ikisinde başarıları var.
Tabii ki tartışmasız.
Oyunculuk olarak da görsellik olarak da. Bir de diyor ki yaş skalasından dolayı onlarla da görüşüldü. Yaş skalasından dolayı bir kadını yaşından vurmak, yaşından bahsedilmesi orada bir kere ne gereksiz bir açıklama. Onlarla görüşüldü, bunlarla görüşüldü. Biz Aslı Bekiroğlu hayatımızda işte gün ışığı, ne gibi doğmuş? Güneş gibi mi doğmuş?
Güneş gibi dedi, bir şey dedi.
Yani şimdi bir Hülya Avşar, Hande Ataizi'nin lafını etmeye hiç gerek yok. Aslı Bekiroğlu ile çalışıyoruz. Bitti.
Ama peki öyle deseydi konuşulur muydu?
Ya gene konuşulurdu yani. Yine konuşurduk ama hani bu kadar saydırmayabilirdik. <laughs> Valla beni çok şey yaptı. Yani mesela Tolga ne kadar tatlı bir oyuncu, başarılı, ne kadar güzel işlerde görmüşüz bugüne kadar. Ne ihtiyacın var senin burada Hande Ataizi'yi Hülya Avşar'a harcamaya, yaş skalasından bahsetme. Madem yaş skalası vardı da neden görüşüldü Hülya Avşar, Hande Ataizi? Belli o zaman kimle oynayacağı, hangi yaşta oynayacağı. Aslı Bekiroğlu da pardon kusura bakma da hani güneş gibi kurtaracak bir oyuncu değil. Hani vallahi kendi fikrim bu benim, hani öyle bir oyuncudan bahseder ki anladın mı?
Bu kadar.
Hani bir sürü ödül almıştır da bizim acayip oyunculuğuyla wow demişizdir. Bizi kurtardı oyunculuğuyla der. Okey ama burada demek istiyor ki bence o kadar iddialı konuşuyor ki gelin izleyin görün diyor.
Olabilir, o farkı yaratmak için herhalde deyip ben de hani algılamaya çalışayım. Çünkü gerçekten ben de dinlediğimde Hülya <laughs> hani var ya bazı capsler, Hülya Avşar ben kim <laughs> falan gibi.
Ne alaka? Evet, Aslı Bekiroğlu bile şaşırdı.
<laughs> Aynen şöyle bir döndü baktı.
Ne diyor falan kaldı böyle.
Hani konuşulmak için yaptıysa yanlış bir hamle. Çünkü her halükarda konuşulacak bir olay dediğin gibi.
Ayıp ya.
Sonuçta herkes yani tiyatro sahnelerinin daha da parlaması gerektiğini söylüyor. Burada yaş bölümüne ben de çok karşıyım.
Ay çok yani madem yaş skalası belliydi ya şu oyuncunun bununla. Yani Hülya Avşar şimdi bir açıklama yapsa ben istemedim parada anlaşamadım dese, Hande Ataizi yine cevap hakkı doğdu bir şey söylese, yani ne diyecek mesela Tolga?
Gibi.
Belki de denmesi için söyledi dediğin gibi.
İşte evet, bilmiyorum. Bu arada bu olayda Aslı Bekiroğlu'nun çok bir parmağı olduğunu düşünmüyorum ben.
Sonuçta
Hani o da şaşırıyor, dönüp bakıyor nasıl falan diye.
kız bile şaşırdı.
Sağ olsun falan deyip geçti.
Falan estağfurullah diyor.
Neyse bu sayede hani bir kez daha söyleyelim.
Tolga çok yükselmiş aslında oyunculuğuna.
<laughs>
<laughs> Çok o kadar beğenmiş ki olabilir yani çok çok beğenmiş.
Baştan oyununu söylemiş olalım. Öyle diyeyim. Ne diyeyim? Hadi biz bir tura çıkalım.
Hadi.
Devam ediyoruz bir evlilik haberiyle. Fazıl Say evlendi.
Üçüncü kez evet demiş maşallah.
Evet. Üçüncü kez. Neyse <laughs> senin yanına da şimdi.
Neyse, belli olmaz. Kimin kaç kez evleneceği, mutluluğu nerede bulacağı belli olmaz. Fotoğraflarımız var, gelsin bir konuşalım madem.
Bu güzel mutlu fotoğrafın üzerine şey diyeyim. İpek Tuzcuoğlu ne demiş biliyor musunuz?
Ne demiş?
Kadınlara ekonomik özgürlük versen %95'i boşanır Türkiye'de demiş.
Olabilir.
Olabilir. Evet ve evlilik.
Olabilir. Güzel bir gelinlik, beğendim.
Aa, gelinlik ne kadar sade şık.
Çok zarif. Peki Fazıl Say'ın o müzip gülümsemesine ne diyorsun?
Fazıl Say'ın şöyle bir düşüncesi vardı, hatırlıyor musunuz? Sevgili seyircilerimiz, size de soralım.
Evet.
Ayrı evlerde yaşıyorlardı. Bir evliliği öyle götürüyorlardı.
Evet.
Yine öyle mi olacak?
Ayrı ev, ev yani gerçekten inanamıyorum.
Ayrı ev.
Oda bile değil, yatak bile değil, ev.
Evet. Yine öyle mi yaşayacak acaba üçüncü kez?
Bilemiyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi? Sence normal mi? Ben miyim anormal? Yani ne mantık? Tamam, herkesin kendi hayatı olsun, kendi düzeni, arkadaşları, çevresi olsun da ayrı evlerde yaşayacaksam niye evleniyorum?
O zaman evlenmenin anlamı ne?
Ha, niye evleniyorum yani?
Evet. Ay bir de çocuk olacak, hangi evde kalacak çocuk?
<laughs> O zaman çocuk olur mu ki sence?
Ha? O, olur tabii, niye olmasın?
Hayır yani fiziki olarak olabilir de <laughs> yapılmaya ihtiyaç duyulur mu?
Yani sonuçta evlerden evlere.
Yani
Ama bence denedi denedi iki tanesinde de ayrı evi. Şimdi üçüncüde aynı evde olacaklar bence.
olmadı. Ben ayrı yatağa da karşıyım ya. Hala karşıyım. Çok manasız geliyor bana. Evet, bazı nedenlerden uyuyamıyoruz. Yok horluyor, yok bilmem ne. Bin tane nedeni olabilir ama ayrı ev apayrı, ayrı yatak bile saçma geliyor bana.
Ne bileyim, ayrı yatak güzel bence.
Aşk sevgiye akar.
Neyse.
Sevgi <laughs> dayanışmaya akar. Koruyan bütünlük gönüllere akar. Hepsinin ruhu müziğe akar. Hayata akar. Umutlara, hayallere, ortak bir yaşam sevdasına akar. Aydınlık bir geleceğe ve mutluluğa akar. Aksın hep Aslıhan'la Temmuz 2025. <laughs> Aka aka gerçekten.
Oh. Vallahi mutluluklar dileyelim.
Mutluluklar diliyoruz. Böyle güzel haberler verelim. Yani
Gelinliği çok beğendim.
çok, çiçeği de çok güzel.
Evet.
Seven sevdiğine sevdiğini söylesin deyip bu konuyu noktalıyorum.
Söylesin.
Neyle devam edelim? Tom Cruise ayrılmış. Onu söyleyebilirim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İyi ki ayrılmış o kızdan. O kız Nicole Kidman'la ilgili dalga geçilen bir gönderiyi beğenmiş, biliyor musun bu kız?
Neden? Terbiyesiz. Hiç hoşuma gitmedi.
Terbiyesiz. Hiç sevmedim.
Bu davranışıyla beni yerle bir etti.
37 yaşındaki Ana de Armas. Ana de Armas daha evvel Nicole Kidman'la evliydi biliyorsunuz Tom Cruise. Gayet de yakışan bir çift.
Yapamaz. Evet.
Nicole Kidman da boşandı.
Ve parti düzenleyecekmiş yakın arkadaşları, gördün mü?
Sus.
Biz Dünya Magazine'den bahsediyoruz şu an.
Evet.
Nicole Kidman'a yakın arkadaşları boşanma partisi verecekmiş. Demek ki artık nasıl yıldıysa kadın. Ya bu adam da hiç yaşını mı belli etmez ya.
Yani evet, güzel yaş alıyor ya Tom Cruise.
Hiç. 37 yaşındaki kadınla böyle aralarında 3-5 yaş fark varmış gibi duruyor.
Evet, ayrıldılar, yine evlenemedi. Neydi? Katie Holmes'la değil mi evlenmişti bir ara?
Evet evet.
Ondan çocuğu da var.
Nicole Kidman'a bak.
Nicole Kidman da taş.
Çok zarif ve çok Değişik havası olan bir kadın.
En son bir tane filmi ben size söylemiştim izleyin diye ama gerçekten Nicole Kidman'ın oyunculuğuna bakıyorsun.
Ondan sonra mı boşandı acaba?
Ondan sonra boşanmış.
O sahnelerden sonra.
İnanılmaz sahneleri olan, cüretkar sahneleri olan, hatta yıllar evvel bir film vardı Eyes Wide Shut. Tom Cruise'la birlikte oynadıkları o filme de çok böyle andırıyor, benziyor demişlerdi. Filmin adı neydi?
Sen söyle, Better in Things mi ne öyle bir şey dedin de.
Baby Girl müydü? Baby Girl öyle bir şeydi.
Baby Girl.
Ben söyledim, hiç izlemediniz, hatırlamıyorsunuz. İzleyin filmi, çok güzel, değişik bir film.
Anladım. Baby Girl.
<laughs>
<laughs> Anladım. Artı 18.
Yani o filmden sonra boşandığı söyleniyor çünkü çok iddialı sahneler var. Yani sadece Türkiye'de hani o iddialı sahnelere laf edilmiyor. Yurt dışı da konuşuyor, haberiniz olsun.
Ama yani o sahnelerle bizimdeki sahneler kıyaslanmaz bence.
Aa evet. Bizimkiler de artık fena değil bu arada da.
Değil mi? Ben izlemedim filmi de yine de tahmin edebiliyorum az çok Nicole Kidman'ı.
Ben yanlışlıkla uçakta izledim.
Eyvahlar olsun sağda solda.
Nicole Kidman hayatım, Nicole Kidman diye basıyorsun play'e. Bastığım anda bir baktım inanılmaz bir sahneyle başladı ve diğer oynayan da Antonio, tabii Banderas oynuyor. Antonio Banderas.
Aa, başrol ikisi mi?
Tabii ki bir tane de çocuk var, genç bir çocuk.
Allah.
Evli bir kadın stajyerine böyle duygular besliyor falan, öyle bir şey ama enteresan konuları var. Yani şey böyle
Senaryosu güzel mi?
travmaları falan var Nicole Kidman'ın.
Baby Girl.
Baby Girl.
Baby Girl'ün <laughs> travmaları.
<laughs> Kocanızla izlemeyin dermiş.
Peki. <laughs>
<laughs> Tek başınıza tercih edin. Vallahi birazcık açık yani.
Biraz dedi.
Ama Nicole Kidman olunca bakıyorsun oyunculuğuna.
Nicole Kidman'ın daha önce bu kadar cüretkar filmleri var mıydı? Vallahi hatırlamıyorum ya.
Eyes Wide Shut.
Ha, o doğru, tamam söyledin.
Var var.
Pardon, haklısın. Peki şimdi bana değişik gelen bir açıklamayla devam edeceğim.
Buyurun.
Sen tanıyorsun gerçi, sağ olsun bizim konuğumuz da oldu. Çok şarkıları efsane. Kendisinin sempatisi zaten herkesin dilinde. Dünyayı geziyor. Burayı geçtiğimiz günlerde bir haberi çıktı. Aşk haberi. Soruluyor var mı böyle bir şey diye. Nasıl cevap veriyor? Bir vücut diline de bir kontrol edelim.
Bakalım.
Bir bakalım, üzerine konuşalım.